İki farklı süs eşyası zemine dik olarak konumlandırılmış bir masanın üstüne önce şekil 1'de sonra şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Santimetre cinsinden de elimizde bir takım uzunluklar var. Masanın üst yüzeyi zemine paralel olup x'te bir dar açı. Masanın üst yüzeyinin kalınlığını da önemsemememiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Bu kısım önemli değil diyor. Masanın yerden yüksekliği 65 bölü 2. Buna göre tan x nedir? Şimdi arkadaşlar önce ne diyelim? Şu küçük olanın yüksekliği A kadar olsun. Süs eşyamızın büyük olanı da B kadar olsun. Masanın yerden yüksekliğini soru bize verdiği için buna bağlı olarak bir denklem kurmak istiyorum. Burada arkadaşlar biz eğer birinci şekilde 125 çarpı kosinüs 2x ile A'yı toplarsak buranın tamamını bulmuş oluruz. Şöyle maviyle göstereyim. Ve bundan da eğer B'yi çıkarırsak masa yüzeyi kadar, yani masanın yerden yüksekliği kadar bulmuş olacağız. B'yi çıkartalım. 65 bölü 2 yani masanın yüksekliğine eşit oldu. Soru bunu vermişti bize. İkinci şekle geliyorum. Bu kez tüm yükseklik için bizim 50 çarpı sin x ile B'yi toplamamız lazım. Böylece en üst seviyeye kadar çıktık. Sonra buradan A'yı çıkartırsak neyi buluruz? Masanın yerden yüksekliği elimizde kalır. Bu da 65 bölü 2. Şimdi bu ikisini alıp taraf tarafa toplayacağız. Böylece A'lardan ve B'lerden karşılıklı olarak kurtulmuş olacağız. Ama şunu da belirteyim. Burada kosinüs 2x'i görüyorum. Kosinüs 2x diyelim. Bu 1 eksi 2 sin kare x'e eşit diye. Bunu kullanıp yani bunu da yerine koyup öyle yazalım. 125'i buraya dağıtıyorum. 125 eksi 250 sin kare x oldu. Artı alt tarafta 50 sin x'im var. Eşittir 65. 65 bölü 2 ile 65 bölü 2'yi toplayınca 65 yapıyor. Şimdi neyimiz var? Eksi 250 sin kare x'imiz var. 50 sin x'imiz var. 65'i de sol tarafa alalım. Artı 60 eşittir 0. Denklemi biraz daha basitleştirebilmek için her tarafı eksi 10'a bölelim. Böylece 25 sin kare x eksi 5 sin x eksi 6 eşittir 0 olsun. Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. 5 sin x ve 5 sin x diyeceğim. Diğer tarafta da eksi 3 ve artı 2 diyeceğim. Böylece çaprazladığımızda eksi 15 artı 10, ortadaki eksi 5'i de yakalamış olacağız. Şimdi Birinci durumda bizim sin x'imiz 3 bölü 5 geliyor. İkinci durumda sin x'imiz eksi 2 bölü 5 geliyor. Soru bize sinüsün dar açı olduğunu söylemişti. Buradan düşünebiliriz. Sinüs uzunluk olarak var. Buradan düşünebiliriz. Her iki durumda da sinüsün eksi 2 bölü 5 olmayacağını biliyoruz. Yani sin x'imiz 3 bölü 5. Biz neyi istiyorduk? Tan x'i istiyorduk. O zaman hemen bir üçgen çizelim. Şöyle x diyelim. Uzunluklarımız karşı 3K, hipotenüs 5K dersek 3, 4, 5 üçgeni, o halde 4K. Yani tan x'imiz karşı bölü komşu. K'lar gittiğinde 3 bölü 4. O halde doğru cevap D seçeneğidir.